Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Hep sürekli böyle bir çalışmalar oluyor, algı çalışmaları. Ve fakat benim rahatsız olduğum nokta başka. Mesela geçen dönem biliyorsun Sayın Ahmet Nur Çebi Fenerbahçe Beşiktaş maçı derbi öncesi bir gün önce dedi ki maçın hakemi Koç Holding'de çalışıyormuş dedi. Şimdi daha sonra bunun böyle olmadığı anlaşıldı. Bak yöneticiler tartışsınlar, yöneticiler birbirine didişsinler, tatlı tatlı, buna hiçbir şey söylemiyorum. Ama eğer işin içerisine yalan girerse ya da ispatlayamayacağın şeyler ağzından çıkıverirse büyük bir sıkıntı esasında. İşin içerisine sadece algı yapmak için işin içerisine yalan girdiği zaman gerçekten çok rahatsız edici bir durum oluyor. Şimdi geçen gün Erdem Bey çıktı biliyorsun. E dedi ki elimde dedi bazı şeyler var dedi. Lale Or, Sayın Lale Orta M H K Başkanı, dönemin M H K Başkanı Ali Bey'e bir görüntü göndermiş dedi. E şimdi çıktı Lale Hanım dedi ki ben öyle bir görüntü göndermedim. Çıktı Ali Bey, ben öyle bir görüntü almadım. Ne yapacaksın abi? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ortada bir yalan var mı? Çünkü birisi diyor ki böyle böyle bir görüntü gönderdi. Rahatsız edici bir durumda sana söyleyeyim mi?
Hı hı.
Lale Hanım'ın var odasında ne işi var filan diyorlar. Abi Lale Hanım ne iş yapıyordu? M H K Başkanı.
Ya.
Ya Allah aşkına ne demek ne işi var ya? Ne demek ne işi var var odası? Tabii ki girebilir var odasına. İstediği kadar girebilir. Hatta girip orada hakemle beraber oturup nasıl maç seyrettiğine bile bakabilir, yönettiğine bakabilir yani. Bundan normal bir şey var mı Allah aşkına? Aynı Futbol Federasyonu Başkanı da aynı şeyi yapabileceği gibi. Yani bir tek hakemin ağzından bakalım. Hakem ne der? O girsin oraya, istediği her şeyi yapsın çıksın. Bunun bir kontrol mekanizması olmasın mı yani? M H K Başkanı, komitesi başkanı hakemlerin durumlarını kontrol etmesin mi? Kafalarına göre mi maç yönetsinler yani? Bu şimdi, bu şimdi rahatsız edici bir durum.
Mesela bu sen söylerken sen
Onun için işin içinde, işin içinde yalansız dolansız bak ne diyorum demek ki hakem hatası olur çıkarsın konuşursun. Şu olur bu olur çıkarsın konuşursun ama işin içinde yalan girdiği zaman bu sefer insanlar başka şeyler düşünüyor.
o ayrı.
O zaman ben de sana söyleyeyim abi yani. Ben de o zaman diyeyim ki e, Sayın İbanoğlu'nun Erden Timur'a gönderdiği bazı görüntüler var. E şimdi attım kafadan.
Fenerbahçe'ye o isimden çok güzel haber geldi. Süper Lig'de kayıpsız devam eden Fenerbahçe rotayı UEFA Avrupa Konferans Ligi'ne çevirdi. Avrupa Konferans Ligi'nde Ludogorets maçının hazırlıklarına başlayan Fenerbahçe'de uzun süredir takımdan ayrı çalışan o isim takımla çalışmalara başladı. H grubu üçüncü hafta maçında Perşembe günü Bulgaristan ekibi Ludogorets'i konuk edecek olan Sarı Lacivertler, Samandıra Can Barut tesislerinde Teknik Direktör İsmail Kartal yönetimindeki antrenmanda Hatayspor maçının ilk on birinde yer alan oyuncular günün rejenerasyon çalışmasıyla tamamladı. Diğer futbolcular ise ısınma hareketlerinin ardından çabukluk ve pas çalışmaları yaptı. Antrenman dar alanda çift kale maçlarla sona erdi. Sarı lacivertlerde Temmuz ayından bu yana sakat olan ve bir süredir takımdan ayrı çalışan Emre Mor da uzun bir aradan sonra takımla çalışmalara katıldı. Bu sezon Fenerbahçe formasını yalnızca bir maçta on bir dakika terleten yirmi altı yaşındaki oyuncunun yeni imajı ise dikkatlerden kaçmadı. Emre Mor Fenerbahçe formasıyla bugüne dek kırk iki maça çıkarken altı gol üç asistlik performans sergiledi.
Öte yandan Dominik Livakovic ve Sebastian Szymanski'nin sağlık durumları da belli oldu. Hatayspor mücadelesinde sakatlanan Dominik Livakovic ve Sebastian Szymanski'nin son durumları merak edilmişti. Pazar akşamı Kadıköy'de dört iki kazandığı mücadelenin ardından Perşembe günü UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde oynayacağı Ludogorets müsabakasında hazırlıklarına başlayan Sarı Lacivert takımda her iki oyuncu bu sabahki antrenmanda takımla birlikte çalıştı. Teknik direktör İsmail Kartal'ın görev vermesi durumunda Dominik Livakovic ve Sebastian Szymanski'nin Ludogorets maçında forma giymesinin önünde herhangi bir engel bulunmuyor. Hatayspor'un elli beşinci dakikada Gulam ile kaydettiği frikik golünde kale direğine sağ ayağını vuran deneyimli kaleci bir süre yerden kalkamamıştı. Yaklaşık dört dakika kadar tedavi edilen Livakovic ardından oyuna devam etmişti. Dominik Livakovic'in sağlık durumu hakkında açıklama yapan Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, "Doktorla henüz konuşmadım. Çok ciddi bir şey olduğunu sanmıyorum. Ufak tefek ezilmeler darbe olabilir. Sağlık ekibimizin en kısa zamanda giderebileceğini düşünüyorum" demişti. Fenerbahçe yönetiminden bomba transfer harekatı. Ligde dokuzda dokuz yapan Fenerbahçe yirmi yedi puanla liderliği ezeli rakibi Galatasaray'dan geri aldı. Geçtiğimiz sezonun son lig maçında Gaziantep ve Türkiye Kupası finalinde Başakşehir'i mağlup eden Fenerbahçe bu sezonki seriyle birlikte son on dokuz resmi maçta galibiyet sevinci yaşadı. Süper Lig'de şampiyonluk isteyen altmış iki yaşındaki çalıştırıcı Avrupa'da da adından söz ettirmek istiyor. Bol alternatifli kadro ile birlikte rotasyon imkanına sahip olan Kartal, Konferans Ligi'nde başarıyı yakalayabileceğini düşünüyor. Yönetimde eksik olan mevkilere devre arasında yapılacak bir iki takviye ile birlikte sezonu mutlu sonla kapatabileceğinin farkında. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu birinci transfer ve tescil dönemini hareketli geçiren Fenerbahçe buna karşın altı numara takviyesi yapamadı. Bu bölgeye takviye yapacaklarını dile getiren Başkan Ali Koç transferi ilk dönemde yetiştiremedi. Bu doğrultuda Sarı Lacivertler ilk etapta altı numara transferi gerçekleştirecek. Sarı lacivertlerin bu bölge için düşündüğü ilk isimse Napoli forması giyen Zielinski. Son yedi yıldır kırk maçın üstünde sahaya çıkan Polonyalı orta saha İtalyan ekibinde istikrar abidesi oldu. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek Yıldız için devre arasında girişimler hızlanacak. yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri otuz beş milyon euro. Sarı lacivertler Zielinski ile anlaşamaması halinde rotayı Monaco forması giyen Yusuf Fofana'ya kıracak. Kanarya sezon sonunda sözleşmesi bitecek yirmi dört yaşındaki oyuncuyu devre arası cüzi bir rakama transfer etmenin peşinde. Fransız ekibi Avrupa'da yer almazken genç yıldız bu arenada kendini göstermek istiyor. Bu bölge için düşünülen son isimse Paris Saint Germain'in genç oyuncusu Cher Ndour oldu. Fransız ekibi on dokuz yaşındaki futbolcuyu oynayabileceği bir takıma kiralamak istiyor. Fenerbahçe ise oyuncu için satın alma opsiyonunu kiralama şeklinde bir teklif sunacak. Senegal asıllı İtalyan futbolcu oyun stili ve fizik yapısı nedeniyle Paul Pogba'ya benzetiliyor.
Fenerbahçe'nin üçlüsü on yedi takımı geçti. Fenerbahçe'de Edin Dzeko, İrfan Can Kahveci ve Sebastian Szymański attığı gollerle ligdeki on yedi takımı geride bıraktı. Sarı lacivert takımın süper üçlüsü toplam on yedi gol attı ve ligde sadece on sekiz gol atan Galatasaray ile on dokuz gol atan Adana Demirspor takımlarını geçemedi. Fenerbahçe'nin milli yıldızı İrfan Can Kahveci bu sezon gösterdiği performansla kariyer rekorunu kırdı. Bu sezon tüm kulvarlarda sekiz gol beş asist kaydeden İrfan Can daha önce bir kez yaşadığı yedi gollü sezonu geride bırakarak kariyer rekorunu kırmış oldu. İrfan Can Kahveci daha önce iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu yedi gol dört asistle tamamlamış ve kariyer rekoru kırmıştı. İrfan bu sezon henüz Ekim ayındayken bu rekorunu geçmeyi başardı. Fenerbahçe'nin bu sezon kadrosuna kattığı Edin Dzeko sergilediği performansla dikkatleri üzerine çekiyor. Bosnalı futbolcu ligdeki Hatayspor maçında attığı golle birlikte bu sezon on üçüncü maçta dokuzuncu kez fileleri havalandırmayı başardı. Edin Dzeko bu maçlarda ayrıca yedi de asist yaptı. Dzeko bu gollerin yedisini ligde, iki tanesini de Avrupa'da attı. Fenerbahçe'nin Hatayspor'la oynadığı maçta takımını bir sıfır öne geçiren Sebastian Szymański iç saha maçlarındaki skorer kimliğini sürdürdü. Polonyalı yıldız bu sezon Fenerbahçe'nin ligde oynadığı beş iç saha maçında da skor katkısı yapmayı başardı. Szymański Gaziantep maçında bir asist, Antalyaspor maçında bir gol, Başakşehir maçında iki gol, Çaykur Rizespor maçında ise bir gol kaydetti. Bu sezon toplam dokuz gol kaydeden Szymański bu gollerin altısını ligde attı. Fenerbahçe yüz üç gole koşuyor. İsmail Kartal yönetiminde muazzam bir sezon başlangıcı yapan Fenerbahçe rekor kıran seri galibiyetlerin yanı sıra golcü kimliğiyle de dikkat çekti. Sarı lacivertler bir tık daha vites arttırırsa bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuzdaki yüz üç gollük rekorunu da kırabilir. otuz altı haftalık ligde yüz üç gole ulaşarak şampiyon olan Fenerbahçe o sezon maç başı iki nokta seksen altılık ortalama tutturmuştu. dokuzda dokuz yaparak Süper Lig tarihinin en iyi başlangıç rekorunu kıran Fenerbahçe yirmi dört kez rakip fileleri havalandırdı. Sarı lacivertlerin şu anki maç başı ortalaması iki nokta altmış altı. Fenerbahçe bu ortalamayla devam ederse otuz sekiz haftalık ligin sonunda yüz bir gole ulaşacak. Bu durumda seksen sekiz seksen dokuz sezonundaki rekorunu iki golle kaçıracak. Ancak golcü kimliğini biraz daha geliştirirse belki rekorunu kırmakla kalmayıp daha da geliştirecek. İsmail Kartal yönetimindeki Sarı Kanaryalar geride kalan sekiz UEFA Konferans Ligi mücadelesinde tam yirmi altı defa rakip fileleri havalandırmayı başardı. Fenerbahçe'nin Avrupa'daki maç başı gol ortalaması ise üç nokta yirmi beş. Fenerbahçe Süper Lig'de attığı yirmi dört gole karşılık sadece beş gol yedi. UEFA Konferans Ligi'nde ise yirmi altı gol atan Sarı Lacivertler kalesinde yalnızca dört gol gördü. Böylece Fenerbahçe bu sezonki toplam on yedi resmi maçta dokuz gol yedi. Bu da maç başına bir nokta seksen sekiz gol demek.